Tamam benim. Değil abi, zaten hep yakından böyle araya giriyor. Burada hep oturanlar, burada oturanlar araya giriyor. Gel sen.
Yapıyorsun ya?
Afiyet olsun kaptan. Torbaları doldurduk.
Eyvallah.
Evet.
Evet, evimize gidelim artık.
Yeni kasabımızdan alışverişlerimizi yaptık.
Kasap değil artık. Manav oldu kasap. Manavlığa terfi etti artık.
Kasaptı, manavlığa terfi etti.
Tabii, tabii, tabii.
Evet. Evet. Nasıl bulduk?
O yüzden yani bizim de artık samimi olduğumuz birisi. İyi şeyler satıyorlar. Biz de iyi şeyler yemek istiyoruz. Onun için mecburen tabii
Tercih ediyorsunuz. Evet, afiyet olsun.
manavı tercih ediyoruz.
Terziler Odası Başkan Vekilimiz Sayın Kazım Şahin de e, mandalin alıyor yeni manavımızdan. Evet, e, korona tedbirleri önleminde herhalde siz mandalin tercih ettiniz.
Evet. Çok şükür uğramadı şimdiye kadar. Bundan sonra da uğramasın korona morona.
Ön tedbirimizi alalım diyorsunuz.
Evet.
Çok güzel.
Gelmiyormuş korona.
Evet, onun için C vitamini bolca kullanıyorsunuz.
Evet.
Aslında iyi olur abi ya vallahi. <laughs>
Evet Serdar, hayırlı olsun. Ee, uzun soluklu bir kasap dükkanını kapattık. Manava döndürdük. Bunun pandemiyle bağlantısı var mı? Önce onu alalım.
E tabii ki var abi. Pandemiyle bağlantısı tabii ki var. E, sonuçta biz restoran işiyle uğraşıyorduk.
Evet.
Bu pandemi zamanında iki tane restorantımız maalesef kapandı. Şu anda iş yapamıyoruz. E, elimizin altında da böyle bir dükkanımız varken hazırda pandemi zamanında e, en geçerli meslek olan manav işini bir de biz el atı- atalım dedik.
Evet.
E, girdik.
Pandemiden önce böyle bir şey var mıydı aklımızda?
Yani e, çok yoktu.
Şartlar mı buraya getirdi?
Yani tabii biraz şartlar buraya getirdi.
Evet.
Zaten Mart ayında pandemide dükkanlarımız kapanınca ikinci e, vakalardan sonra dedik tekrar kapanır mı acaba? Kapanırsa ne yapabiliriz? Buraya nasıl bir iş yeri açabiliriz? En mantıklısı manav olarak geldi.
Günlük e, satışı olan e, en azından kasaya üç beş kuruş düşen bir meslek dediniz.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Daha önceden tecrübe var mıydı?
Yok, hiç tecrübemiz yok.
Yoktu. Nasıl gidiyor?
E, şu anda yani tabii güzel gidiyor.
Tecrübesiz olmanıza rağmen.
İlk başta biraz heyecan vardı. Ee, Tabii bilmediğimiz bir meslek. Hiçbir şeyini bilmiyoruz açıkçası. Malı nereden alacağız, nasıl temin edeceğiz, e, nasıl satışını yapacağız, nasıl muhafaza edeceğiz.
Evet.
Ama sağ olsun eşimiz, dostumuz, e, bu işle ilgilenen eşimiz, dostumuz gayet bize yardımcı oldular. E, malı nasıl alırız, nasıl temin ederiz, nasıl dizeriz, nasıl satışını yaparız ve nasıl koruruz gibilerinden. E, dört gün oldu, bu beşinci günümüz. Yani şu anda gayet güzel gidiyor.
Beşinci gün olmasına rağmen az önce biz de e, beş on dakika izleme olanağı bulduk. Gerçekten e, hareketli bir ortamdı. Bekliyor muyduk böyle bir hareketli ortam?
<clears throat> Ya açıkçası şöyle bir şey, e, bu kadar hareketli bir ortam ben de beklemiyordum. Fakat e, dediğim gibi tecrübeli bu işi yapan eşimiz, dostumuz var, abilerimiz var, arkadaşlarımız var. Onlardan aldığımız bilgiler neticesinde e, halkımıza ne kadar e, daha düzgün, iyi mal verirsek bu işin olacağına karar kılmıştık. Ve toptancımıza özellikle söyledik. Hani bize iyi mal getir, güzel mal getir. Fiyatı çok önemli değil. Hani bize iyi olsun. Bir tık belki pahalı olabilir ama şu an fiyatlarımız da gayet makul. Ben devamlı pazara da gidiyorum.
Evet, mal da kaliteli, fiyatlar da uygun diyorsunuz.
Evet, devamlı pazara da gidiyorum, takip ediyorum. Diğer marketlere, manavlara da gidiyoruz.
Günlük fiyat analizlerini çevreden alıyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki. Tabii ki alıyoruz ve fiyatlarımız yeri geliyor günlük biz de değiştiriyoruz.
Evet.
Mesela bugün muzumuz dokuz liradan satıyoruz.
Evet, tuk.
Hafta sonu bu muzumuz on iki liradan satışını yapıyorduk.
Yani piyasayı regüle ettiniz, üç lira bir anda düştü diyorsunuz.
Aynen abi.
Bunu e, neredeyse günlük de uygulayabiliyorsunuz.
Aynen tabii ki. Evet evet günlük de uygulayabiliyoruz.
Evet Serdar, hayırlı olsun diyorum tekrar.
Teşekkür ederim.
Evet, gördüğümüz gibi şurada bir tezgahtan da görüntü alalım. Gerçekten bütün meyve türlerinin eksiksiz olarak hepsi var burada.